Herkese tekrardan merhaba. First Global Erge'den Uğur Yurtsever ben. yirmi dört Temmuz Perşembe günü tekrardan birlikteyiz. Global piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor? Bunlar hakkında yorumlarımızı yapacağız. İlk etapta dolar endeksine tekrardan baktığımızda gayet iyi bir seviyede olduğunu görüyoruz. doksan yedi iki yüz seviyelerinde daha altına inme şansı hala var. E, dolar endeksinin gevşeme potansiyeli e, hala duruyor. Şu anda anlaşmalar da aynı şekilde e, hız kesmeden devam ediyor. E, Tarife anlaşmaları bir Ağustos itibariyle yürürlüğe girecek. Yürürlüğe girdikten sonra etkilerini o zaman daha çok görmeye başlayacağız. Dolar endeksinde yukarı fiyatları mı göreceğiz, aşağı fiyatları mı göreceğiz, trend ne tarafa artık başlayacak? Bunlara artık kesin bir şekilde karşılaşmış olacağız. Eğer tabii ki de bir Ağustos tarihi ertelenmezse, ki şu anda artık ertelenmesi zor gibi gözüküyor ama Trump tarafının E, Nasıl e, bir yol izleyeceği hala meçhul. E, hala tam olarak ne istedikleri belli değil. E, anlaşmalar şu anda yapılmaya çalışıyor. Avrupa Birliği ile birlikte e, yüzde on beşlik bir tarife anlaşması durumu söz konusu. E, bunun üzerine e, bir açıklaması daha oldu Trump'ın. E, Avrupa Birliği pazarını bize açarsa daha düşük gümrük vergisi öder şeklinde bir e, açıklaması var. E, bununla birlikte e, Japonya ile yapılan anlaşmaya e, benzer bir anlaşma yapılacağı takdirde yüzde on beşinde altında bir e, tarife e, ödeyebilir şeklinde bir açıklaması oldu. Normalde zaten e, Avrupa Birliği'nin isteği e, birazcık daha yüzde onun da altında bir tarife ödemeydi. E, yüzde otuzdan yüzde on beşe düştü ilk etapta. Şu anda e, hala görüşmeler devam ediyor. Belki yüzde on beşin altına da inme durumu söz konusu olabilir eğer e, Avrupa Birliği pazarını Amerikan e, şirketlerine, e, işletmelerine açarsa. Bunun dışında dolar endeksinin bu seviyesinde seviyede olmasıyla birlikte euro dolar tarafı da bir on yedi beş yüz seviyeleri üzerinde seyretmeye devam ediyor. bir on sekizlere kadar bir yükseliş potansiyeli olacağını açıkçası düşünüyoruz ama e, daha da dolar endeksi eğer gerilerse, e, değer kaybederse ancak o zaman e, birazcık daha görmeyi hedefliyoruz. E, bir de tarife anlaşmaları sonrasında belki iki tarafta e, sağlıklı bir anlaşmaya varırsa o zaman daha farklı fiyatlarda görme durumumuz söz konusu olur. Ama en büyük etkiyi bir Ağustos itibariyle zaten dediğimiz gibi tarifeler yürürlüğe girdikten sonra görmeye başlayacağız. Sterlin dolar tarafı bir otuz beş beş yüz seviyelerinde seyretmeye devam ediyor. Bu seviyeler e, iyi bir seviye olduğunu söyleyebiliriz. bir otuz altıya kadar yükseliş potansiyeli hala bulunuyor. E, anlaşma sonrasında Japon yeni düşüş gerçekleştirmişti. Fakat şu anda piyasalarda daha farklı biraz daha riskler var. E, Japonya ekonomisinin özellikle tarifelerden sonra e, ödeyeceği gümrük vergileriyle birlikte e, şirketlerin kazançlarının düşeceği öngörülüyor ve e, biz bahsetmiştik hatırlarsanız e, faiz artışına artık başlayabilir şeklinde e, Japonya'nın e, başlaması e, gerektiğini söylemiştik. E, fakat Japonya Merkez Bankası Başkanı Ishiba'nın açıklamalarına göre e, bu faiz artışı bu sene olmayacak. E, iki bin yirmi altı senesinin ortasında yapılabilir şeklinde bir açıklaması oldu. Dolayısıyla e, şu anda faiz artışı ihtimallerinin de birazcık daha e, rafa kalkmasından kaynaklı e, dolar Japon yeni paritesi yukarı hareket etmeye birazcık daha başladı. E, şu anda bu etkileri görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Tarife anlaşmaları sonrasında altında çok ciddi sert geri çekilmeler gördük. Ee, şu anda piyasada özellikle güvenli liman talepleri e, azalması ile birlikte e, Altında şu anda üç bin dört yüz seviyesinin, e, ons altın için üç bin dört yüz seviyesinin altına bir fiyatlama görüyoruz. üç bin üç yüz elli seviyesinde altına sarkarsa o zaman, e, üç bin üç yüzlere kadar bir geri çekilme durumu söz konusu olabilir. Gümüş tarafı hala güçlü kalmaya devam ediyor. otuz dokuzu, e, birazcık, e, aşağı yönlü denemiş olsa da şu anda otuz dokuz seviyesinde. Bu seviyelerde birazcık daha kalıcılık sağlamasını bekliyoruz. Eğer, e, otuz sekiz seviyesine inmezse, otuz dokuzun altına inmezse, e, yatay bant aralığında gideceğine dair beklentilerimiz devam ediyor. Brent tarafı tarife, e, anlaşmaları ve, e, dün açıklanan, e, ham petrol stokları ile birlikte yükseliş kaydetti. Şu anda altmış sekiz seviyesinde, altmış sekiz otuz dört seviyesinde, daha da yükselebilir, altmış dokuz seviyelerine kadar gelebileceğinden zaten bahsetmiştik. Bunu takip etmeye devam edeceğiz. E, altmış dokuza gelirse yetmişi görme ihtimali tekrardan olabilir diye düşünüyoruz. Nasdaq tarafı da dün özellikle rekor, e, gördükten sonra bugün, hatta bu sabah saatlerinde, gece saatlerinde, e, yeni rekor seviyesini gördü. yirmi üç bin iki yüz seksen seviyelerinde bir fiyatlanma gördük. E, sonrasında gelen kar satışlarıyla birlikte, e, yirmi üç bin iki yüz seviyelerinde, yirmi üç bin seviyesi önemli bir zaten psikolojik destek. Bu destek kırılmadığı takdirde yukarı yönlü fiyat hareketlerinin devamını bekleyebiliriz. E, bilançolar açıklandı. E, Tesla bilançosu, e, biraz daha kötü geldi. E, karı ikinci çeyrekte yüzde on altı civarında düştü ve araç satışları da zaten bu, e, Elon Musk'ın Trump'ı, e, çok fazla desteklemesi sonrasında, e, Avrupa'da ve Çin'de özellikle satışlar bayağı bir düşmüştü. B Y D tarafı özellikle Çin'i zaten domine etmeye devam ediyor. Bunun dışında Li, e, Auto, e, N I O, e, Auto bunlar da, e, Çin tarafında gücünü göstermeye devam ediyor. E, Avrupa pazarına da açılması bekleniyor bunların. E, B Y D tarafı zaten şu anda, e, Çin'in en büyüğü, e, dünyanın da en büyüğü, e, olmaya, e, aday. Tesla tarafı için de bunlar, e, tabii ki de olumsuz şeyler. E, Çin tarafına özellikle birazcık daha yüklenmeye çalışıyor ama, e, Çin tarafı artık Tesla'yı, e, çok fazla kabul edeceğini açıkçası düşünmüyorum. Dolayısıyla, e, daha fazla bir, e, satış vesaire olması çok mantıklı olmayabilir. Bugün piyasa açılışından sonra zaten, e, fiyatları göreceğiz. Piyasa açılışı öncesi, e, fiyatlamalarda da, e, bir düşüş yaşanması açıkçası beklenebilir. Bu son açıklanan bilançoya göre. E, daha sonrasında Alphabet yani Google da bilançosunu açıkladı. Beklentilerin üzerinde geldi. E, fakat, e, ileri projeksiyonları birazcık daha, e, tarifelerden kaynaklı olarak düşüş beklentisi yönündeydi. I B M de kesinlikle aynı, e, dertten muzdarip. E, dolayısıyla bilançolar iyi açıklanmış olsa da, e, gelecek projeksiyonları kötü olduğu için, e, A B D piyasa açılışı sonrasında, e, şirket hisselerinde düşüşler görme ihtimalimiz yüksek.
Bitcoin tarafı da yüz yirmi seviyesini kıramadı. Kıramadığı için, e, hala yatay bant aralığında fiyat hareketine devam ediyor. Risk iştahı da tam olarak artmış değil. Dolayısıyla çok fazla bir, e, fiyat artışı özellikle şu anda beklemeyebiliriz. Hafta sonu belki, e, ya yukarı ya aşağı yönlü, e, haberlere göre, açıklamalara göre bir, e, durum söz konusu olabilir. E, hafta sonu iki gün boyunca, e, bu piyasa kapalı ama, e, kripto pi-, piyasası, e, aynı şekilde işlemlerine devam ediyor. O nedenle, e, fiyat hareketi olmaya devam edecektir diye düşünmekteyiz. Bugün verilerimizde neler var? Saat sıfır üç otuzda, e, Japonya tarafından hizmet P M I verisi geldi. Beklentilerin üzerindeydi. Japonya'nın tarafını birazcık yükseltmiş olsa da bu, e, açıklamalar, e, beklentiler, e, yine Japonya'nın tarafını birazcık daha düşürmüş durumda. Almanya hizmet P M I beklentilerin çok az üzerinde geldi. E, Avrupa hizmet P M I da beklentilerin yine biraz üzerinde geldi. Bu da Euro tarafı için, e, pozitif. yirmi bir dakika sonra İngiltere tarafından hizmet P M I verisi açıklanacak. Saat bugün on dörtte Türkiye tarafından faiz kararı açıklanacak. iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi şu anda beklenti içerisinde. on beş on beşte yine, e, Avrupa tarafından bir, e, faiz kararı var. Faizlerin sabit bırakılması bekleniyor. on beş otuzda inşaat izinleri A B D'den işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Bunları takip edeceğiz. on beş kırk beşte Avrupa Merkez Bankası'nın basın açıklaması olacak. E, ve on altı kırk beşe geldiğimizde de hizmet satın alma müdürleri endeksi, e, hizmet P M I verisi, e, A B D tarafından açıklanacak. on yedide yeni konut satışlarımız var ve sonrasında on yedi on beşte Lagarde'ın konuşmasıyla bugün de, e, kapatmış olacağız. Bugün dediğimiz gibi haftanın en önemli, e, günlerinden biri, önemli P M I verileri açıklanacak. Bunlar piyasadaki volatil-, volatiliteyi illaki artıracaktır. Bunun dışında haberlerde neler var? Kısaca bir onlara bakalım. Zaten birkaç tanesinden bahsettik ama e, genel görünüm şu anda nedir? E, teknoloji devlerinin şu anda bilanço sezonunu e, başlatan şirketlerden özellikle Tesla beklentinin altında kar ve satış geliri e, açıkladı. E, Alphabet güçlü bir gelir artışı bir bildirmiş olsa da iki bin yirmi beş sermaye harcamaların daha önceki tahminden yüksek olacağını duyurmasıyla e, şirket bilançoları e, tam olarak işini görmemiş gibi duruyor. E, dolayısıyla şu anda hisse senetlerinde özellikle önümüzdeki hafta açıklanacak olan bilançolar birazcık daha bizler için önemli olacak. Buna e, yönelik e, beklentilerimiz daha fazla artmış durumda. Dediğimiz gibi Avrupa ve e, A B D tarafı yüzde on beşlik bir gümrük vergisi planlıyor. E, bu verginin otomobillerin de dahil olduğu sektörleri kapsaması için e, bastırılıyor iki taraftan da. E, yüzde ellilik daha büyük bir e, gümrük vergisi e, çelik ve alüminyum için özellikle konuşulmaya devam ediyor. E, şu anda A B D tarafı hiç kimseye e, bir fırsat vermeden kendi raconunu kesmeye devam ediyor. O nedenle e, bir Ağustos'a kadar e, anlaşmalar nasıl bir e, yön alacak? Şu anda e, özetini görüyor gibiyiz. E, eğer yüzde on beş kabul ederse Avrupa tarafı, ki çok fazla edeceğini sanmıyorum. E, pazarını açmasını istiyor çünkü Trump da aynı şekilde oraya. E, böyle bir durum söz konusu olursa, eğer pazarını açarsa Avrupa e, yüzde onun bile altında belki, çok sanmıyorum ama bir e, gümrük vergisi getirilebilir. Bunun dışında Trump bugün e, yerel saat on altı, Türkiye saati yirmi üçte Fed'i ziyaret edeceğine dair bir program yayınladı. E, normalde e, Beyaz Saray Genel Sekreter Yardımcısı James Blair e, hafta başında yaptığı açıklamada Perşembe günü bazı yönetim e, yetkililerinin Fed'i ziyaret edeceğini belirtmişti. Bunun üzerine başkanın herhangi bir şekilde e, Trump'ın e, katılması beklenmiyordu. E, bunun üzerine Trump katılacağına dair bir programda yayınlamış oldu. E, bu programda katıldığı yerde Fed'i yap, yapacak olan ziyarette nasıl bir e, yol izleyecek, nasıl bir konuşma yapacak, dire-, direkt olarak e, Powell'la bir konuşma yapacak mı? Çünkü çok fazla, çok sert bir şekilde Powell'ı eleştirmeye devam ediyor. Bunun doğrultusunda e, bu görüşmede saat e, yirmi üç itibariyle olacak. Buna e, biraz daha dikkatli bir şekilde izlememiz gerekecek. Bundan çıkacak olan bir sonuç özellikle dolar endeksi tarafını çok ciddi derecede etkileyecektir, eğer kötü bir durum söz konusu olursa. Bunun dışında Trump e, yapay zeka şirketlerinin önünü açacak kararnamelere imza attı. E, yapay zeka yarışında biliyorsunuz Çin'i geride bırakarak yarışı kazanmaları gerektiğini söylüyordu e, A B D Başkanı. E, bu alandaki şirketlerin önünü önemli ölçüde açacak üç başkanlık kararnamesine imzaladı. E, şu anda yapay zekaya yönelik ve e, teknoloji şirketlerine yönelik e, çok ciddi e, yatırımlar e, ve dışarıdan gelecek olan herhangi bir şekilde e, atıyorum kendi fabrikasını A B D içerisinde kuracak olan şirketlere iyi e, yatırımlar yapmaya yönelik anlaşmalarda, kararnamelere de imza atmaya devam ediyor. E, bununla birlikte yapay zeka yarışında Çin'i e, geride bırakmaya, artık bayağı bir tozunu yutturmaya yönelik e, beklentileri sürüyor. Şu anda zaten en fazla kullanılan, en iyi e, olduğu söylenilen e, yapay zekalardan biri e, ChatGPT, diğeri Grok, e, sonrasında Gemini var. E, ama onlar ekstradan fazla kullanılmıyor. En çok kullanılan ChatGPT ve e, DeepSeek biliyorsunuz Çin tarafından yayınlanmıştı. Artık onun da balonu söndü. Dolayısıyla şu anda e, Amerika Çin'in önüne geçmiş durumda olduğunu söyleyebiliriz.
Bununla birlikte ekstradan haberler kısmında çok fazla bir şey yok. Ee, zaten hani genel olarak hepsinden bahsettik. Şimdi dolar endeksi tarafına birazcık daha yöneldiğimizde e, teknik analiz kısımlarına baktığımızda doksan yedi üç yüz seviyesine yaklaştığını görüyoruz. Birazcık daha yükseldiğini gör-, görüyoruz, e, konuşmaya başlamamızdan itibaren. E, bugün itibariyle e, bu hizmet P M I verileri açıklanacak. Ondan sonrasında e, işsizlik hakları verisi açıklanacak. E, bunlar önemli veriler. Dolar endeksi e, güçlenirse eğer doksan yedi elli seviyelerinin birazcık daha üzerine atmayı başarırsa, burada bir tane daha zaten gap boşluğu olduğunu e, tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu boşluğu da illaki bir kapatmak isteyecek ama ne zaman? Şu anda aşağı yönlü e, fiyat hareketlerine düzenli olarak devam ediyor. Merdiven şeklinde aşağı iniyor dolar endeksi. E, buradan eğer doksan yedi kırılırsa aşağı yönlü e, beklentimiz doksan altı seksen yedi seksen beş seviyelerine kadar bir düşüş yaşaması. Bu düşüş yaşandığı takdirde Euro dolar tarafında bir on sekiz seviyelerinin üzerinde bir fiyatlandırma görmemiz mümkün olacak. bir on sekizin de üzerine bir kalıcılık sağlayabilirse zaten Euro dolar tarafı ekstradan e, daha da güç kazanma durumu söz konusu olabilir. Sterlin dolar tarafı için de bir otuz beş e, seviyesi şu anda bulunuyor. bir otuz altılara kadar bir yükseliş potansiyeli özellikle bulunuyor. Japon yeni tarafı için eğer dolar endeksi değer kaybederse yüz kırk beş sekiz yüz buradaki seviyeye kadar bir düşüş yaşamasını bekliyoruz. yüz kırk beş seviyesi eğer görülürse zaten bunun da altına inme ihtimali çok daha fazla olacak diye düşünmekteyiz özellikle. Japon yeni tarafı belki tam olarak e, istediğimiz gibi bir değer kazanımına gitmiyor şu anda ama e, illaki gidecektir. E, faiz artışı da eğer olursa, bu sene içerisinde olursa, bir sürpriz yapılırsa o zaman çok daha düşük seviyeleri görme ihtimalimiz olacak diye düşünüyoruz. Altın tarafı tarife anlaşmalarının devam etmesiyle birlikte e, değer kaybetmeye devam edecek gibi duruyor. üç bin üç yüz elli seviyesi kırılırsa üç bin üç yüzlere kadar özellikle devamı, düşüşün devamı beklenebilir. Ha oldu da yukarı yönlü bir hareketine devam etti. O zaman üç bin dört yüz seviyesi önemli. Bu seviye kırılırsa daha da yukarı gitme ihtimali bulunuyor. Gümüş tarafı için de otuz dokuz seviyesi önemli. Bu seviyenin altına inmesini açıkçası beklemiyoruz ama inerse otuz sekiz seksenlere kadar bir düşüş yaşar. Sonrasında oradan tepki alımları ile birlikte tekrar otuz dokuzun üzerine çıkar diye düşünüyoruz. Hedefimiz şu anda otuz dokuz elli.
Bununla birlikte Brent tarafı şu anda dediğimiz gibi altmış sekiz seviyesinde bir desteğimiz var. Bu destek aşağı yönlü kırılmadığı takdirde e, olası geri çekilmeler alım fırsatı olacak. Yukarıda da altmış dokuz seviyesi var. altmış dokuz kırılırsa daha da üzerine gitme potansiyeli bulunuyor. Nasdaq tarafı şu anda dediğimiz gibi bu gece saatlerinde rekor gördüğü rekor sonrasında hafiften bir e, geri çekilme yaşadı. Şu anda tekrardan potansiyeli var. E, yukarı yönlü gitme potansiyeli var. E, yirmi üç bin beş yüz bizim için önemli bir direnç. Bu direnç kırıldığı takdirde yirmi dört bini hedeflemesi çok daha kolay olacak. Aşağıda da yirmi üç bin seviyesi önemli. Bu seviye kırılmadığı takdirde geri çekilmeler alım fırsatı olacaktır. Bitcoin tarafı için de yüz on beş ile yüz yirmi arasında bir yatay bant aralığında fiyat hareketine devam ediyor. yüz yirmi eğer kırılırsa yüz yirmi üçleri tekrardan hedefleyebilir ve yeni rekor seviyesini görme ihtimali olabilir. Onun dışında aşağı yönlü fiyat hareketlerinin şu anda çok fazla yaşanmasını beklemiyoruz. Bunun dışında bahsetmediğimiz, anlatmadığımız herhangi bir şey de kalmadı. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.